Hello beyler.
Hello.
Can you hear me? Niye bakıyorsunuz böyle sabit bir şekilde? <laughs> Oğlum kafayı yedim.
Evet evet.
Görüntü mü dondu? Bakar mısınız arayanların eşkaller arkadaşlar? Alo.
Alo.
Troll pislikler, hareket ediyorsunuz, görebiliyorum. <laughs>
Eski televizyon şakaları.
Aa, Ali Biçim bağlandı.
Şakalandım. Çekiç oğlum.
Ya neredeyse yiyordum ama bir yayıncı olduğum için bana her türlü pislik yapılıyor. O yüzden sezdim böyle. Ne haber beyler?
Abi yayında mısın?
Yayındayım abi, ona göre söyleyeceğiniz her şey aleyhinize delil olarak kullanılabilir.
Amına komik komik geldi. Yamuk Prenses hepsine yollamış. Yamuk Prenses esprisini bir yerde daha yapmıştın. Ya kendini geliştir.
Evde yapmıştım.
Ha.
Sen oradan dimağında Ne kadar yumuşak senin kulak memen ya.
Ha, hangi?
Niye böyle?
Şu an canlı yayındasın değil mi?
Evet, kendini görebilirsin kameradan şu anda.
Biz herkese soruyoruz. Çok mu çaresiz gözüküyoruz?
Vallahi bakayım, saçları uzamış Mesut'un biraz. Sen de kestir. Güzel güzel, tipler güzel. Ben eşkal oldum direkt. Ne yapıyorsunuz abi?
Şu an yayında, şu an yayında ne var? Half-Life mı?
Half-Life yok abi. Valorant var. Şöyle göstereyim sana.
Ne abi o?
Abi bu dünyayı sarsacak bir oyun. Yeni bir oyun. Half-Life gibi.
Abi kaydırmalı alma, kurban olayım. Kaydırmalı alma ya.
<laughs> Ne?
Ne olur ya. O reklamı yapma ya.
Ne yapıyorsunuz?
Abi
Sürünüyoruz. <laughs> Biz var ya biz.
Vallahi bile.
Bittik bittik ya.
Niye? Ne oldu? Dur bir selam alalım izleyicilerimize ya.
Selam mı?
Evet ama
Love is.
abi bana zıbap ıv çektirmeyi öğretmeniz lazım. Acil.
Videonun sonunda <laughs> Osman niye yaprağın oradan bizi izliyor? Ha? Bunlardan çok hoşlanıyorum ya falan. Abi hiç mi izlemedin?
Ya denedim, çok denedim. Off stream denedim, yapamıyorum bak.
Evet, bekliyor.
Zıbap ıv. Olmuyor.
A'ya çevirsene A'ya A'ya A'ya
Sen de
Abi çok uzak.
A'ya.
kadınsın. Kadınlar genelde uyuşluyor.
Seri A gel.
Hayır öyle yapma ama ben öğreneceğim bunu.
Ağzın alması gereken bir şekil var. Alt dudak.
Zıbap ıv, ıv, ıv,
Bak, abi şöyle yap. Yorumunu orijinalini yaptıktan sonra katacaksın. Önce ır, sonra zıbap ır.
ıv.
Son otuz saniye.
Abi o <laughs> çıkmıyor o ses işte ya.
Ya o sıkıntı değil abi. Sen şarkını hazırladın mı bize?
Evet.
Bu arada seni aradığımda benim şarkı dağarcığım acayip geniş demiştin.
Yok, ben Spotify'ım yok benim, yemin ediyorum müzik dinlemem ben.
Ayakta kalan son oyun.
Sadece yayın açarken bir tane müzik açarım.
Niye Spotify dedik ya? Spotify'la böyleyiz.
Son on saniye.
Abi ne bu, ne marka takıntısı ne, sizde böyle biraz relax olun ya.
Yok yok. Yok yok, Spotify'la iyiyiz.
<laughs> Tamam, ee, ne istiyorsunuz benden?
Şimdi e, önce Zeynep Bastık'ı aradık. Sonra Berkcan Güven'i aradık. Sıra bana geldi. Bana şimdi seçtiğin şarkıyı eğer bilirsen durum iki iki olacak. Konseptin adı da arattırma beni. Apple Music adını alacak. Bunu iki milyar dolara.
Konseptin adı arattırma beni değil bu arada. Ben kabul etmiyorum. Benim kanalım.
Abi ha, önce mi bilmeye çalışıyorsunuz?
Sen şimdi on beş saniye söyle şarkıyı.
Tamam.
Devamını iki iki olacak. Getiremezsem sıçtım.
Tam sana oynuyorum bak. Senin nesline, eski döneme. Ali.
Hadi.
Başlıyorum.
Benim mücrim.
üç.
Evet.
Hemen kanalı kapatın bunu bilmiyorsanız bu arada bak.
Bir dakika. Dur. Ee, bir daha.
Tamam.
Buldum.
Söyle.
Rahmetli Serdar Ortaç'ın Karabiberim.
Evet. Evet. Tebrikler.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim.
Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece.
İçelim her gece üç defa.
Oldu gönlüme hadi içelim.
Vurdu gönlüme hadi içelim. Rakıların yerine.
Çağlarım yerine.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Söyleyeyim ya, kulaklık falan bir şey oldu.
Bu şarkı çok iyi.
Bu şarkı iyi tabi.
Ayakta kalan son oyun.
Buradan da Serdar Ortaç'a bir e, bize şey atmadan... E,
Telif atma.
bu şarkı, bu konsept normalde kimin Osman?
Böyle bir konsept mi var?
Yeryüzünde kimin? Çok alakasız Apple Müziğinmiş bu konsept. on beş yıldır bekliyormuş. Öldürürler bizi. Şu an durum iki iki.
Tamam, bonus sorum var. Bak bunu da bunu sana sordum Ali. Serdar Ortaç'ı.
Evet.
Bunu da Mesut'un bileceğini düşünüyorum. Her Türk YouTuber'ın milli marşıdır bu. Dı nı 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 nı.
İstiklal güneş gibi hür alnımda parıldar, nabzımda ateş gibi Fatihlerden bir kan var.
No fuck.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam. Bak. Bu
Bir de bir, çok samimi bir soru soracağım. Bu şarkının sözleri yok mu?
sor. Söz yazarı mı?
Daha demin Karabiber'in de söylemedin.
Aga ben kötüyüm dedim şarkı konusunda zaten. Bu kadar biliyorum. Bilmediğim yerleri uyduruyorum. Ona göre biraz zor.
Balık aldılar.
Tamam, başlıyorum. Bak ufak bir ipucu vereceğim. Bilmeniz lazım bunu. YouTube'un kurucularından çok büyük bir üstad.
Burak oyunda.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burak oyunda ne yapıyor?
Evet bildiniz.
Sö- söyle bakalım.
Bildiniz. Bildiniz.
Koyunları.
Minecraft şarkısı abi. Burası Minecraft.
Ben şarkıya hakim değilim.
Bu onun şarkısı mı?
Evet.
Bu onun söylediği mi? Ona ait bir şarkı mı?
Onun şarkısı direkt.
Ha, beste güfte Burak oyunda.
Evet. <laughs>
Vay be. Helal olsun.
Tamam, Ali pat <laughs> Ali patlamadı gene.
Yok yok ya, ben zaten şu an iki iki.
Tamam, Mesut kazanacaktı ama bilemedi, bilmiyorum.
Şimdi biz ben şimdi kazandım ya. Asus bilgisayarımı ne zaman alıyorum?
Benden mi?
Evet.
A- <laughs> niye Asus bilgisayar niye veriyormuş abi? M S I veririm. <laughs> Markalar patlıyor.
Hayda, M S I bilgisayar veriyor şu an bize. Allah bize M S I bilgisayar veriyor ve dondurma veriyor.
Ha siktir, bilgisayar kilitlendi. Ta
Dondurma değil lan. Dondurmaydı o. Dondurma.
Var mı güzel laptopunuz?
Nasıl? Şu dursun bir
Güzel laptopunuz yoksa hediye ederim. Bilgisayar benden sorulur beyler. Bir tane.
güzel yoksa. Ben acında paketini açıyorum.
Evet.
Şurayı sarı sepyaya düşürün.
<laughs>
Benim bilgisayarım, benim bilgisayarım yok. Twitch'e giremiyoruz. Bu garibanın da yok. Buradan da Unlost'un yayınında sesleniyoruz. İkimizin de aşırı derecede otuzar kırkar bin liralık bilgisayara ihtiyacı var.
Kı ah siktir.
İnternete ihtiyacı var. Duy sesimizi Unlost dedik ve bizi aradı. Helal olsun.
Tamam beyler, hayırlı olsun o zaman bilgisayarınız. Telefon açtık.
Hakikaten.
Kırıklık olduk be.
<laughs> Bu, bu,
Ta
Burak abi heal.
bu videonun başlığı şey olacak.
bir dakika, hanginize vereceğime taş kağıt makasla karar vereceğim. Yapın hemen.
A gelsin.
Taş kağıt makas yapacak bilgisayarı kime vereceğiyle. Haydi.
A boş ama.
Abi bak o kadar Serdar Ortaç, Serdar Ortaç.
Geliyorum da heal lazım bana.
Şu içine büyük kumar.
O bilgisayarı alıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Bekle, heal lazım.
Taş yapan kazanır.
Taş kağıt makas oynuyoruz. Ey Serdar Ortaç neredesin?
Hazır mısın?
Evet, taş yapan kazanır. İzliyorum ben. Bir dakika, Twitch'e izleteceğim bunu ya.
Yapan kazanır mı?
Yo, ben manipülasyon yaptım kafanız karışsın diye.
Ayakta kalan son oyun.
Siz İstediğiniz oynayın, bana ne. Bir dakika, gözükmüyor senin elin. Mes
Dinlen. Son otuz saniye.
Ama bak bu adam hile yapıyor.
Aynı anda yapacaksınız, ben hakemim.
Yap bak Unlost'un yayınını yapmam.
Spike bende.
Adaletin temeli değil.
<laughs>
Hazır mısın?
Hazırım ben. üç, iki, bir.
Kaçta biter? Kaçta biter?
Best of three.
Best of three, okey. Nerede lan best of three?
<laughs>
Ya K F C reklamı aldı. Ben Popeyes'le anlaştım adam.
Gel hadi gel şarkı. Yine.
Başla artık, başla. Retention düştü beyler. Uzatmayın videoyu.
Geliyor. Abi biz taş kağıt makası sıkıntılıyız. Başlıyoruz. üç, iki, bir.
Ama.
Geldi.
iki sıfır.
Ya.
Okey, iki sıfır şu an. iki sıfır şu an.
Sana patron diyorsun ama.
iki sıfır.
Tamam, best of three normalde bitmiş oluyor ama.
iki bir, iki bir, iki bir.
Tamam, devam hadi. üçte bitiyor.
Beni hazırla.
Has siktir.
İki iki.
Oo, büyük final. Büyük final.
İyice dur, iyice.
<laughs>
Dur.
Senin için.
Commodore altmış dört.
Geliyor şu an.
otuz iki gigabayt RAM için vuruyorlar. üç, iki, bir.
Yine adını geçtim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Woo! Ali bir comeback attı. Ali kırk kağıtlık makineyi kazanıyor Mesut'tan.
Zeytin yaprağı yedim.
Mehmet Ali Bey,
Elinden.
Mehmet Ali Bey.
Ee, bana da buzdolabı gibi bir şey.
<laughs> Sana da şu var kardeşim. Mesut buyur. Bu da promosyon.
Tuvalet kağıdı geldi. <laughs>
Sıçmayı çok severim.
Ben niye bulamaya başladım kendimi ya?
Kafes tetiklendi.
Bir şey diyeceğim, bilgisayarı ben kazandım şimdi.
Evet.
Ne kazandım peki?
Ben bu arada bilgisayar vereceğimden falan haberim yoktu ama hayırlı uğurlu olsun. <laughs> En güzelini ayarlarız ya.
Abi adam yine bir eleştiri
Aga bak.
Hadi keselim biletlerini.
kazandı. Bak bu adam evinin rondosuna kadar
Dolduruyorum.
<laughs>
insanlardan temin etti. PlayStation'ı kendinin değil, televizyon kendinin değil, ev kendinin değil. Birinin evinde bulduk geçen bunu.
Şimdi Başak Karahan'dan çamaşır makinesi isteyeceğim.
Oo, bayağı yürümüşsünüz siz ya böyle.
Bir şey diyeceğim. E, telefonu kapatma Anlos. Seni reji ekibimiz arayacak numarayı vermek için. Çünkü seni yalnız bırakmayacağız. O bilgisayar istiyor.
<laughs>
Hayır.
Beyler bu arada
Derdimiz seni kırk elli bin liralık yapmak değil de cüzi miktar. beş yedi bin lira. Lenovo olur.
fark etmez, siz hak ediyorsunuz çünkü kısa zamanda gerçekten insanları eğlendirerek çok güzel içeriklerle bir saygı duyuyoruz evce size. Bunu da söyleyeyim buradan. Biraz formal bir konuşma oldu böyle ama e, hakikaten iyi ki varsınız. Devam edin yapmaya yaptığınız şeyi. Yapmaya yaptığınız şeyi.
Allah razı olsun. Sen de iyi ki varsın. Seninle de bu yayında buluşmak bizim için bir şerefti. Senin de değerli izleyicilerine buradan selam ve saygılar. Mesut Can Tomay ve tüm ekip adına.
Şöyle gösterelim.
Abi!
Half-Life ne zaman patlıyoruz?
Half-Life ne zaman?
Boş yerinde.
Dikkat dikkat.
Bilgisayar gelince diyorlar.
Allah Allah, ne biçim bir şirket bunlar beyler, mafya olmuş.
Ya şey diyeceğim, iPhone'dan oynanıyorsa oynayalım.
Adam bizim patronumuz bak, kırk bin liralık evde oturuyor kirası. Ne zaman oynuyoruz diyoruz, bilgisayarın yapıldı.
<laughs> Öyle para öyle kazanılıyor ama.
Yanlış insanlar.
Evet. Çünkü bizim patron Sabancı. Murat Sağ.
Ben öğrenip yakında geliyorum. Half-Life videomda övüş çekmeyi göreceksiniz.
Evet, sana da uygunsa e, Half-Life için senden haber bekliyoruz. Sağ ol.
Tamam, öpüyorum sizi o zaman.
Ekipman.
Görüşürüz.
Bay bay. İki şu an.
Diğer şeylerde görüşürüz. Bay bay beyler.
Gel bak.
Gel ölür gel konuklar tamam.
Abi.
<laughs> Ölüyorum amına koyayım.
Ya. Bir, bir görseydiniz ekranı. Beyler geldim. Maçta da öndeymişiz. Helal olsun. Harikasınız.
Evet çekiyorum abi bizim çocuklar. <laughs> Onlar maçı kazanmaya çalışıyor orada.
Beyler devam, kazandık. Abi Alibiçim aradı. Mesut Can Tomay'la.
Spike bende.
Size galiba spoiler verebiliyorum.
Ünlüleri arayıp bir tane şarkı mırıldanmasını istiyorlar.
Yedi öldü.
İlk bilen kazanıyor onlardan da. Ben de Serdar Ortaç'tan Karabiberimi mırıldandım.
Sence smoke atacak mısın?
Tabii Alibiçim seksen yaşında olduğu için Alibiçim ablamız o bildi. Mesut kardeşim bilemedi.
Ben bu, bu arada Mesut'u kınıyorum bir Minecraftçı olarak.
Evet.
Kesinlikle kınıyorum abi.
Mesut'a da bonus bir soru sordum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven iki.
Maçı alırız prenses ya, dert etme. Yani dünyanın ilk YouTube şarkıcısını bilemedi.
Evet. O işleri bilmem neler yokken Burak abim yapıştırıyor.
Hiç kimse yok yan piyasada, Burak abimiz vardı. Onu da bilemedi. iki iki oldu. Ben de kırk bin liralık bilgisayar kaybettim arkadaşlar.
Abi hayırlı olsun.
Durduk yere hiç haberim yoktu böyle şeylerde. Demek ki böyle kilitliyorlar abi insanlara. İşte böyle zengin olunuyor demek ki abi. Neyse, eğlenceli, çok güzel oldu.
Ee, televizyonda şey satan dedi, abiler gibi itelediler ya.
Mehmet Ali Erbil muamelesi yaptılar bana bir de bilgisayar verdikten sonra ama. Hadi beyler, hazırsak go win.
Hazırız abi.
Davul bizde.
Sence ilk önce sol smoke'unu at kardeş.
Gümletelim.
Çıkalım.
Abi oraya Burak duvarlı yapacak.
Ondan sonra C P'ni at.
Bütün smoke atarak
Beyler altı el ne ara kaybettiniz ya? İşte bu abi.
Devam, devam, devam. Devam.
Bekle abi, atacağım biraz.
Bomba dostum yolda.
Bekle biraz.
Koy.
Heaven Heaven arka geldi, arka geldi.
Bakıyorum arkaya.
Plant. Ulti tutuyorum. Plant atın.
Tamam.
Geliyorum ben.
Spike yerinde. Düşman görüldü.
Ulti attım, ulti attım, ulti attım.
Geldi biri. yedi ulti o.
Sağıma bak.
Devam ate hızlı. Karşında var ate.
Vurdu beni.
Bir tane daha var ate.
İki.
Diyor ya.
Sağın geldi.
Ol.
Sağın geldi buraya.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha az canı var.
Silindi.
Koş koş ate. Sıkıştırıyor bizimkini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağında. Bravo.
Hadi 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 devam aldık.
Ne oğlum ya?
Çok kötüler lan.
Abi, kanka çok kötüler.
Acayip kötüler.
altı altı. Oradan da on iki altı. on üç altı. Aynen.
Beş el alınca bitiyor zaten ya.
Hard City map ya, aldık hadi.
Ya bir el vereceğiz, üç el alacağız hadi.
Evet, evet. Vermeyeceğiz ya. Para durumlarına bakıyorum.